Başlıyorum. İlk bundan başlıyorum. Patlatıyorum. Çok güzel patladı. Aa, ayakta biraz. Neyse. Oo, bir dakika, bu hangisi? Ve goril çıktı. Aşırı tatlı. Böyle. Ve istediğim gorilli çıktı. Ah, istediğim gorilli. Ah. Bunda. En heyecanlandığım bu. Ben bu patlamayacak. Çünkü burası böyle bir değişik. Benim altını patlatayım. <laughs> Patladı. Burada, burada seçenek yok yani. Burada seçenek falan yok. Yok yani. O yüzden şimdi açıyoruz. Anlayamadım. Bu sony Angela açma yeri de var. İnanamıyorum. bir, iki, üç. Bir şey diyeyim mi? Burada ben Secret'ı istiyorum. Secret. Bir de bu. Bu ve Secret. Secret bilmiyorum. Ay, nereden açtım be? Heh. Ne çıktı? Yapışkan. Bir de fake. Nasıl? Oğlum fake ya. Fake. Hayır. Ama yeniden yapışkanı var. Hayır ya. Oha, bayağı güçlüymüş yapışkanı. Da bu <laughs> niye fake? <laughs> Bu hangi? Secret. Oo, Secret. Bakın Secret. Secret çıktı ama fake. Olsun olsun demesine içinde başka var mı onu merak ediyorum. İnşallah vardır yedek falan. Yok, neyse. Bu fake olsun. Ben fake de seviyorum bu arada. Neyse, şimdi Powerpuff Girls. İyi patlatıyorum. Ha, istediklerimi göstermeyi unuttum. Ee, bak bu sefer tavşanlı istiyorum ama çok da istemiyorum. Çünkü bende çıkmıştı bu seri değil. Powerpuff Girls'te. Şu Secret'ı istiyorum. Şu kulaklığı istiyorum. Bir de bunu istiyorum. Başka yok. Patlatıyorum. Olsun. Ya bence başka fake yok. Onun kutusu da bir anormaldi zaten. Seçenek falan da yoktu. Ben ne istiyordum? Bir dakika, ben ne istiyordum? Şu mavileri istiyordum bir de. Şunu da istiyordum, bunu da istiyordum. Lütfen güzel bir şey. Hangisi bu?
Böyle bir şey çıktı ve bu hangisi? Ve çok tatlı. Bakıyorum değilmiş şu. Bu. Bu çıktı. Olsun. Blossom. Hangisi bu? Ben bilmiyorum bunları. Sonra böyle. Son son Angel'ım. Aga aga aga. <laughs> Tamam. Bundan önce Hacı Pupu'yu açacağım. Hacı Pupu da. Tamam. Kargo da aşırı rezilmiş bu arada. Evet, istediklerimi gösteriyorum. Pembe olanı istiyorum. Sarı olanı istiyorum. Pembe, şu, bunu istiyorum. En çok büyüğünü istiyorum. Bir de mor. Pardon, mor değil, mavi. Şu ikisini istiyorum. Secret'ı istiyorum, en çok istiyorum. Bu ikisini istiyorum ama aşırı değil. Neyse, patlatacağım. Olsun, patlamadı. Kızım patlasana sen. Neyse. Bir cırtlatma yeri var burada. Lütfen cırtla. Çok güzel cırtladı. Neyse, buradan bantlanmış galiba. Buradan bandını çıkarıyorum. Hah. Boş attım. Aga ne çıkacak acaba? Ay heyecanlandım bak. üç, iki, bir açtım. Ne çıktı siz bakın ilk. Ne çıktı? Çok iyi dokusu. Aga isteyeyim. İsteyeyim. Oha bu çok tatlı. Oha çok iyi çilek kokuyor. Çilek kokuyor. Ve bunun karanlıkta yüzü parlıyor. Aşırı güzel böyle. Asıl yeri de ayrı bir şık ya. Aşırı tatlı. Veli veli. Böyle tamam, bunu da şöyle koyalım. Ayakta da durabiliyor. Aga. Neyse şimdi burada. Açalım. Açalım. Aga aga aga. Bir dakika. Bunları istiyorum, bu ikisini. Ama diğerleri çıkarsa da üzülmem. O zaman patlatalım. Aha. Ay, çok heyecanlıyım. İçinde havası var ya. Açıyorum, abartmayalım. Ne çıktı? İlk siz bakın. Görmüyorum. Bu ne? Çok şirin. Bir istediğim çıktı. Aşırı tatlı. Aa, bu ne? Sabırım ya Rabbi ya. Artık benim bir sony Angel'ım var. Hem de telefona yapışabiliyor. Allah'ım ben kendi